Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz ve video dışında birazcık kastım. Alparslan da kastı ama ben ondan daha da kastım. Ha ha ha. Niye? Niye? Bak ben bebek niye değilim, ben bebek makarım.
Hem benim yüzüm böyle değil.
Bilmem. O 3 tane skibidi tuvalet getirdim. Ben bunlardan 3 tane mi ne taşıyorum. Zıplayarak bir tanesini götürüyor valla.
Ne?
Dur lan, bunların hepsini alacağım.
Bebek mi? Sen sensin olma. Sen bebek. Bebek.
Alparslan? Gücüm yetmiyor, tuvaletlerden azaltayım. Ha şimdi yetiyor. 2 tane tuvalet, 6 tane ördek taşıyabiliyormuşum, onu öğrendim. Biraz kastım yani. Videoyu başlatmayı unutmuşum kısaca.
Onu bana ver yaramaz.
Hayır.
Bana ver.
Hayır.
Bana ver.
Hayır.
Çabuk bana.
Hayır.
Ver.
Hayır. Arkadaki sesleri takmayın arkadaşlar. Siz sadece videonun sesine, yani bizim sesimize takın. Arkada sesler ablamın, kardeşimin falan filan sesleri. Ulan skibidi tuvalet taşıyorum 5 tane. Ben bence 6. yere taşırım. Güçlendim. Kaslı bebeğim artık ben. Alparslan bu arada oluşturdu o kaslı bebeği, ben değil. Onunkini çaldım. Kaslı bebek. Oha, çöpü çektim. Ya bana ben ikinci bölgeye geçiyorum, hadi bay bay.
Beni unuttun.
Unutacağım. Hem de sonsuza kadar. Sonsuza dek unutacağım seni. Bu kolay. Kolay değilmiş olur. Bir tane taşıyor bence.
Gel buraya. Seni götüreceğim.
Ay nereye götürüyorsun onu? Onu getiremem ki. Daha kendini zar zor taşıyorsun, onu mu taşıyacağım? Büyüğüne geldim ve küçücük elime geldi. Çok güzel. Ya tıklamak en kötüsü ya.
Şuraya yakın mı?
Taşıyamıyorum.
Ama ben artık zayıf noob oldum. Ha ben bak onun bana göre ben bak onun. Bak onlar güzeldir bana göre. Lan o kaslı bebek oldum gerçekten. Hepsini taşıyacağım.
Dur bir dakika. Buradan geçiliyor. Buranın duvarı ne? Ondan geçiliyor.
300-300 veriyor lan bunu. Bakalım bir tanecik dumbbellcık kaldırabileceğim mi? Drift sata ata gidiyor. Hem de çok güzel bir şekilde. Adam kocaman oğlum, sen kaç kastın?
Bu ne lan?
Kaç kastın oğlum sen? O 4000 kasmış. Yani ne oluyor? Sen burada niye kasmıyorsun lan?
Kasamıyorum.
Çok mu zayıfsın?
Evet.
Ben zayıf noob oldum. <laughs> İki tane taşıyacağım lan senden. Bir tane olmaz. Hatta üç tane olur. Güzel taşıyor. Ama drift sata ata toplu drift sata ata taşıyor. <laughs> Çok zor.
Ya çocuk bir git.
Drift atıyor.
Ya düştü ya.
Büyük çocuk oraya mı geldi?
Evet.
Spider-Man çocuk. V9, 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 V9 diye bir ismi vardı, oyundan çıktı. Al, çok güzel bir başarı. Oyundan çıkmak çok güzel bir başarı beyefendi. Hanımefendi, beyefendi. Ama ben bunu niye yamuk tutuyorum bu arada?
Benim bacaklarım bozuk çıkmış oyunda.
<laughs> Ne oldu?
Benim bacaklarım zayıf çıkmış.
Lina. Sana hala kaslı olamadın mı?
Olamadım.
Bir tanesini bırak.
Zayıf noob oldum.
Bir tanesini bile bırakmıyor Allah'ım ya. Kaslı mı oldun?
<laughs>
Alparslan artık buraya gelebilirsin. Zayıf noob olunca şeye gele...
Ben hepsini birden taşıyacağım.
Alparslan sen niye buraya gelmiyorsun? Burası daha da iyi. Hem burada daha da iyi veriyor.
Buradan enerji alıyoruz. Pet. Pet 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 pet. Pet. Ne oluyor lan? Mavilerden geldi. Mavi mi geldi? Evet mavi geldi. Galiba üstteki mavi geldi ya. İki tane petim var. Çok güzel.
Ya benim bir tane bile yok.
Bir de tıklayışta kaç veriyor? Ya param kalmadı. Ya param demiş. Enerjim kalmadı. Çok drift atarak götürmeye çalışıyorum bunları. Ne oluyor lan o petlere?
Bilmem.
Bayağı verdi. Bayağı bayağı verdi. Şimdi pet yaparsan sen benim bir bilgisayarıma baksana.
Ne oluyor?
Petlere bir şeyler oluyor.
Hı.
Petlerim bozuldu. <laughs> Bir tıklayışta birer birer veriyor.
Anca iki tane taşıyabiliyorum lan.
Neyden?
Hı. Üsttekinden. Sen kaç tane?
Ben hepsini.
4 tane mi?
Buradakinden mi? Buradakinden mi diyor. Mavi olan mı sarı olan mı? Hep ben ondan 4 tane anca taşıyorum. Daha yeni bile 4'e geçtim. Bayağı geldi. Abla sende benim şeyler bozuk gözüküyor yine.
Ne?
Baksana.
<laughs>
<laughs> 4 tane götürüyor. İşte bu videonun devamını istiyorsanız beğenip yorum yazabilirsiniz. Bir de 0 TL'ye abone olabilirsiniz. Yani ailemize katılabilirsiniz. Şu an 7 aboneyiz. Bu videodan sonra kaç olacağız onu ben merak ediyorum.
En zayıfı. En zayıfı. 3 tanesini taşıyabiliyor.
Taşıyabilirsin çünkü onlar yuvarlak.
Evet.
En kolayı. Bir de çok veriyor lan onlar.
Hı?
Hem güzel hem de çok veriyor. Hani hem kolay taşıyıcı. Bence oyun top koyarak yanlışlık yapmış. Zaten 3 tane taşıyabiliyormuşuz ki bunda. Baksana Alparslan benim hızlı taşıyışa.
Ben ikisinden birden taşıyorum.
İkisinden birden. Konuşmayı unuttum.
Evet.
Bir tane lamba taşıyabiliyorum.
İki tane bakalım taşıyabileceğim mi? Taşınıyor çok kolay hem de. Hiç zorlanmadan taşıyor. Çok kolay. Ben artık zayıflığı bırakıyorum arkadaşlar. Kaslı bebek oluyor. 4 tane de taşıyabiliyor.
Ben 6 tanesini taşıyabiliyorum.
Nasıl lan?
Lan hareket et.
<laughs> Taşıyamıyor. <laughs>
Hareket et çabuk yaramaz. Yaramaz bücül.
Bakalım ben 6 tane taşıyabiliyorum.
Çabuk hareket etti.
Bakalım
Ben daha 2 tane taşıyabiliyorum.
ben 5 tane.